Evet, herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir etkinlik gelmiş. Hep birlikte bunu oynamak istedim ben sizlerle. Ee, dört kart ben seçiyorum. dört kart karşıdaki rakip seçiyor. Ben tabii yine son iki oyunu size ayırdım. Lakin hepsinden önce e, yeni bir flamamız var. Yani yeni bir flamamız olacak. Bunu sizlerle açmak istedim. Çünkü biliyorsunuz ki benim için oyunun en heyecanlı kısmı bu. Kesinlikle çok çirkin. Bir daha sizinle açmayacağım. Sizinle ne zaman açsam hep çok çirkin şeyler geliyor. <laughs> Ustalık ödüllerine de gerek yok zaten. Yani hep burada yeni yeni kartlar geldiği için ve ben hiçbiriyle daha önce oynamadığım için hepsinin ilk ustalıklarını alıyoruz. Şimdi ben keşi tercih etmiyorum burada. Çünkü bu arada bana yeni bir ilk defa bir şampiyon kartım çıktı. O da bu altın prens mi? Sarı saçlı o seçtiğim. Bunlardan Dart Goblin'ini alacağım. Hey. Bunlardan havai fişekçiyi alacağım. Haydut'u da ona verdik ama mahvolacağız gibi sanki. Hadi bir de şunu alalım. Çünkü iskeletleri kolayca savunabilirim havai fişekçiyle diye düşünüp o yüzden devi aldım. Evet, bakalım ne olacak. Yani çok saçma, hiç düşünmeden bir deste oluşturdum. Konuşurken çünkü zor oluyor biliyorsunuz. Şimdi uçan şeyleri koyabilir. Benim ona verdim. Ay, o yapmadı. Şöyle yapsak. Güzel, dart bir tane vuracak en azından. Hatta iki. Mükemmel bir saldırı hızı yok mu ya? Hemen oradan atağa geldiği için ben de şöyle sağdan bir devi bırakayım. Bunun için zaten havai fişekçimiz var. Şöyle bir pekkamızı da bırakalım. Hmm, bu bizim için çok iyi olmadı. Bir de o şah şahlanacak diyecektim. Şarjlanacak. Ay ya, öldü mü? Neyse, ana kulemiz açtı. Aa, ne güzel oldu. Yanlışlıkla ilk defa doğru bir şey yaptım sanırım. <laughs> Çok güzel oldu. <laughs> Güzel. Şimdi hasar olarak birebiriz. Biz birazcık daha öndeyiz. O yüzden düşünerek sabırlı bir şekilde oynayalım. Henüz keşi elinden çıkarmadı. Şöyle arkadan devi bırakalım mı? Yine geliyorsun bana öyle de. Şunu da koyalım arkasından. O e, dörtlü şeyi, goblin, bıçaklayan goblinleri falan bırakırsa diye. Bir de şuradan hadi bir şeyimizi koyalım. Yani mesela ben bu özelliğine bastım ya, neden o kuleye de uçmadı?
Şey, şarjlanmasını engellemek için öyle bir şey yapmak istedim. Ya halay fişekçi diğer tarafı vursana. Hmm, şimdi şuradan bir Dart Goblin'i koyalım. Şimdi hemen bir şu arkadakileri koruyalım. Koruyalım. Özelliğine de bastım. Heh. Oho, kuleyi aldık sanırım. <laughs> Aldık. Güzel, tertemiz. Şimdi şuradan bir bunu koyayım ama buna vurmasını istiyorum. Güzel oldu. <laughs> Şans eseri belki ana kulemizin açık olması çok işimize yaradı, bilmiyorum. Ama kesinlikle güzel bir oyundu. Adam da bıraktı zaten. Oh, şimdi dilerseniz son oyunumuza geçelim. Ay, mutlu oldum ya. Bir de burada hani yeni yeni kartlar deniyorum falan ya, böyle hani bazen çok kötü olabiliyor destem. Yani çünkü bana ne verdiğini bilmiyorum. Ya da ben kendi destemi seçerken neleri seçtiğimi bilemiyorum haliyle. O yüzden böyle tuhaf oyunlar çıkıyor. Hmm, şimdi burada ben çeteyi alacağım. Çünkü koruma... Çeteyi alalım ya. Şimdi ona korumalar verdim. Ama bende de bu var. İksir golemi ben oynayamıyorum ama yanındakini de oynayamıyorum. Hadi iksir golemi alalım ya. Bir değişiklik olsun. Şimdi ha, ama mavi ejderhayı kendime alayım. İksir golemiyle oynarım onu. Bir de kraliçeyi alalım. E şimdi bu seçemedi ya mesela süre içinde. Bunu otomatik olarak mı verdi <laughs> mesela? Ne oldu? Ben süre içinde yetiştirmeye çalışıyorum öyle hem konuşarak hem şey yaparak. Ha, keşi de bana vermiş. Mükemmel. O zaman sen öyle geldin. Ben de şuradan bir iksir golemi. Önüne şunu koyayım. Ben çok mu agresif oynuyorum acaba şu an? Ama yo. Hmm, birazcık duralım şimdi. Çünkü ne olacak ne gidecek bilmiyorum. Okay, biraz hasar verdik tamam şükür falan ama. Aa, koyamıyorum. İnternetim mi zaten? Yok. Evet, internetim gidiyor. Hmm. İnternetim şu an çok kötü oldu. Niye böyle oldu bilmiyorum ama.
Şimdi bu lav için, ay lav tazı için <laughs> bir de şöyle bir şey yapalım. En azından cadının şeyleri de. Ha, şimdi e, bunu nasıl tutacağız? <laughs> Beni haşet etti. Şöyle yapsam sonra ben bu keşin özelliğine bassam. Bu arada ben seçmemiş miydim ya bunu? Bunun özelliği hala ne işe yarıyor <laughs> bilmiyorum ama o yüzden ilk defa keşle oynuyorum çünkü. Şimdi tekme falan atıp ileri doğru götürdüğünü gördüm aynen böyle. Şimdi şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Çok hasar alacağız burada. Ama şey yaşlı adamımızın ölmemesini istiyorum. Öldün değil mi? Öldün. Hmm. Şimdi keşiği kullanalım. Yine arkadan iksir golemiyle çıkalım mı? Çıkalım. Yine bunu da koyalım. Biriktire biriktire gidelim yine. Arabaları falan koyacak sanırım. Buradan bir mavi ejderha. Elektroymuş. Şuraya bir hemen çete. Sonra bir de yıldırım. Şu kraliçe için. Hadi dol. <laughs> Mükemmel oldu. Şimdi hemen bir iksir golemi daha koyuyorum. Bir de arkasına şunu koyalım. Geçemiyorlar <laughs> yalnız şeyden. Ya şu keşişte oynamak istiyorum. Şimdi şu yıldırımım gelsin. Hemen şu şeye bir atmam lazım. Hadi. Bir de şu meditasyona basalım bakalım ne oluyor. Aa. <laughs> Mükemmelmiş. O neymiş öyle? Çok güzel. Neyse şimdi, şimdi ne yapacağız? Hadi şöyle yapalım. Kraliçe için de yıldırımımızı bir hazırda tutalım mı? Sen de bir sal artık oyunu be. Evet, oyun bitti. <laughs> Çok güzeldi ama başta şey sandım, gerçekten oyunu kaybediyoruz sandım. Ama bence hiç bilmediğim kartlarla kesinlikle güzel oyunlar çıkardık. O zaman bu etkinliğimizi de böylece bitirmiş olduk. Yani yakında böyle bir e, kupa maçları, hani yeni sezonda hiç kupa maçı videosu atmadım. Öyle bir şey de yapmak istiyorum. Bakalım belki yeni çıkardığımız şampiyon kartımızla öyle bir şey yaparız, kim bilir. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Herkese iyi eğlenceler.